Söz, yarın unutacağım seni. Dün de dediğim gibi, yarın da diyeceğim gibi. Söz unutacağım hayallerini, gerçeklerini. Yine gelirsin belki. Sonra yine gidersin. Ben yine özlerim seni. Özledikçe kokunu çıkartıp kilitli çekmeceden sıkıyorum bileklerime. Özlemek ne zor şeymiş böyle. Bir kokuya hasret kalmak, sabah onunla uyanıp akşam o varmış gibi uyumak ne zormuş. Gidenlerin yerine gelenlerin doldurması ne zormuş. Bir kişiye hayatım diyebilmek ama onun hayatı olamamak ne zormuş. Bir kişinin yanında son nefesini vermeyi istemek ne zormuş. Bunların olamayacağını, olmayacağını bilip yaşamaya çalışmak ne zormuş.
Sevmenin sadece acı olduğunu bilip her sabah kendine uyanmayı isteyip ona uyanmak ne zormuş. Onun gözleri başkasının gözlerinde boğulurken gözlerin yollarda beklemek ne zormuş. Ne zormuş sevmek, ne zormuş. Ne zormuş aşk, ne zormuş.